Ne zaman bana sorulsa ya işte 2023 seçimlerini yaptırmayacaklarmış. 2023'te kesinlikle sandığa gitmeyeceklermiş. 2023 seçimlerinde şu olacakmış, bu olacakmış. Bir sürü laf ortada dolaşıyor ya. Siyasi cinayetler başlayacakmış. Ben de diyorum ki ya bu korku atmosferini yaymayın arkadaşlar. Türkiye'de bir demokrasi var, seçim sistemi var. İnsanlar gidiyorlar, oylarını kullanıyorlar. Ve o oy sisteminin de bir şekilde hala yani bir sürü şeye rağmen bir denetleme mekanizması var. Diyorum bunu. Fakat abi şimdi haberler çıkıyor. AK Parti oy sistemini de, oylama sistemini de oy değiştirecek diyor. İşte elektronik sistemi araştırıyorlar, bilmem ne yapmıyorlar. İşte bunu yapmayın bak. Yani AK Parti'ye sesleniyorum. Bunu yapmak büyük hata yani. Bunu yapmak kendi yani AK Parti'nin meşruiyetini hani zedeleyecek bir adım bu. Yani çünkü herkes biliyor ki şu anda işte Millet İttifakı'nın oylar artıyor. AK Parti'nin oylar da fena değil. Yani mesela parlamenter demokrasiye geçseler AK Parti şu anda bütün en yakın partiye 10 puan fark atıyor.